25 Ocak Aslan Dolunay'ına dair bize mesaj. Aslan, sevgi ilişkileri, flört ilişkileri, çocuklarla ilgili konuların ön planda olduğu ve Venüs Oğlak'ta yeni başlayan ilişkilerde aslan, o egonun, benlik, belki ben bilirim, benim dediğim olacak. O türde ateş enerjisinin aktif olduğu bir tamamlanma enerjisi. Bakalım geçmişle ilgili ne yapılması gerekiyor? Bugünkü eylemlerimiz ne olmalı? Geleceğe dair nedir? Geçmiş. Zaten bu düğümler Venüs şimdi Oğlak Burcu'nda artık kader çarkı herkes için hareketlendi. Bugün tılsım, boğa, yeteneklerinize, karakterlerinize, iş planlarınızda tabii ki duygusal sorunlar önemli, sevgiyle besleniyoruz ama karnımız da ekmekle doyuyor. Sonuçta odak noktanız kariyeriniz, yetenekleriniz olsun. Sonuçta kendi alanınızda ne kadar kendinizi gösterirseniz her şey o kadar güzel olacak. Azize, tarotun koruyucusu. Hak edişlerin olduğu bir süreç. Evet, iyi olan yüreğinin ekmeğini yiyecek. Sevgiyle ilişkilerde onarılması gereken ilişkiler onarılacak. Tabii ki aslan dolunayı ateş, sen ben dengesi ön planda olacak ama sağlam ilişkiler ayakta duracak. Onarılacak, görüşülecek, belki aile büyükleri devreye girecek, belki kadınlardan destek alınacak. Karmik olarak da bir hak ediş söz konusuysa Azize'nin tanrısal destek ilişkilerin üzerine olacak. Çok güzel bir açılım çıktı. Artık kader çarkı hareketlendi. Yeteneklerimize ve hangi alanlardaysa oraya yöneleceğiz. Herkes için artık hareketlenecek bir süreç ve ilahi destekte hepimizle beraber olacağız. Tanrı'nın ışığı, eli hepimizin üzerinde olsun.